Altı kurluk bir eğitim sistemimiz var. Her kur yüz yirmi saatten oluşuyor. Baştan sona yabancı, ana dili İngilizce olan hocalarımız var. Yani başlangıç seviyesinden ileri düzey İngilizceye kadar tamamen yabancı hocalarla eğitim alacaksınız. Ve zamanlamamız var. Hafta içi, hafta sonu saatlerimiz var. Eğitim garantimiz var. Bir kurda on iki saatten fazla devamsızlık yapılmazsa, ödevlerini de yaparsa öğrencilerimiz o kuru ücretsiz olarak tekrardan verebiliriz. Tüm materyallerimiz ücretsiz. Ders kitaplarımızı, hikaye kitaplarımızı ücretsiz olarak alabilir. Ders kitaplarımız English Time şube eğitimcileri tarafından hazırlanıyor. Dışarıdan bir kitap alışverişi yapılmıyor bizde. Ee, aktivitelerimiz var. Bu aktivitelerimiz gramer, yazma ve konuşma sınıflarından oluşuyor. Örneğin öğrencimiz bizden bir kur aldı. Kur hakları bitse dahi ömür boyu tüm şubelerimize ücretsiz olarak bu aktivitelerden yararlanabiliyor. Bu aktiviteleri hem ömür boyu kullanıp hem de eğitime devam ederken kullanabilir. Örneğin öğrencimiz hafta içi sabah programına geliyor. Hafta içi haftanın yedi günde bu e, aktivitelerle dersi pekiştirebiliyor ya da kaçırdığı ders varsa telafisini alabiliyor. Hani haftanın yedi günde aktivite programlarımıza eğitim alabilirsiniz bizden. Kurumumuz da franchise değildir. Bir kuru bizde yani e, Beylikdüzü şubesinden başlayıp istediğiniz tüm şubelerimize nakil gerçekleştirebiliyoruz. Orada eğitimlerine devam edebiliyorlar.